Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Aytekin Şahin. Bu videomda sizlere beşinci hastalıktan bahsedeceğim. beşinci hastalık diğer ismiyle eritema infectiosum. Arkadaşlar human parvovirüs B on dokuzun etken olduğu bir döküntülü çocuk hastalığıdır. beş on beş yaş çocuklarını özellikle etkileyen bir hastalıktır. Tokatlanmış yüz görünümü önemli belirtilerinden biridir. Unutmayınız, tokatlanmış yüz görünümü aynı zamanda kızamıkçık hastalığında da görülebilmektedir. Bunun yanında kelebek tarzı döküntüler diyecek beşinci hastalıkta. Ve dantel, yani dantel gibi simetrik makülopapüler dökülen, döküntülerden bahsedecek. Bunlar bizi beşinci hastalığa götüren bilgilerdir. Bunun dışında üst banttan bilgi veriyorum her sene sizlere. Diyorum ki izler, lekeler kayboldu. Anne çocuğuna bir sıcak duş aldırırsa veya güneşe çıkartırsa bu izler, lekeler tekrar belirebilir ama sonrasında hemen yine kaybolacaktır. Bak bu da beşinci hastalığa has bir bilgidir ve unutmamalısın. Bir bilgi daha vereyim sana. Çoğu döküntülü hastalık avuç içi ve ayak tabanlarında görülmez. beşinci hastalıkta görülüyor arkadaşlar. Avuç içi ve ayak tabanlarındaki döküntü dediğinde el, ayak, ağız hastalığını da unutmayınız. Ortak belirtidir. Türkiye Cumhuriyeti aşı takviminde de aşısı yoktur beşinci hastalığın. Bu anekdot bilgileri şöylecik kısacık not alın. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.